Evli bir kadın anlatıyor. Gerçekten sevilmek. Kocam bir mühendisti. Onunla sakin tabiatını sevdiğim için evlenmiştim. Bu sakin adamın göğsüne başımı koymak içimi nasıl da ısıtırdı. Gel gör ki 2 yıl nişanlılık ve 5 yıl evlilikten sonra bu sakinlik beni yormaya başladı. Eşimin bir zamanlar çok sevdiğim bu özelliği artık beni huzursuz ediyordu. Sonunda kararımı açıkladım, boşanmak istiyordum. Şaşkınlıktan gözleri açılarak "Niye, niye?" diye sordu. Gerçekten belli bir sebebi yok dedim. Sadece yoruldum. Bütün gece ağzını bıçak açmamıştı. Düşünüyordu. Bu hali ise hayal kırıklığımı daha da arttırmaktan başka bir işe yaramıyordu. İşte sıkıntısını dışarı vurmaktan bile aciz bir adamla evliydim. Ondan ne bekleyebilirdim ki? Sonunda sordu. Seni caydırmak için ne yapabilirim? Demek ki söyledikleri doğruydu. İnsanların mizacı asla değiştirilemiyordu. Son inanç kırıntılarım da kaybolmuştu. İşte aslında mesele tam da bu dedim. Sorunun cevabını kendin bulup kalbimi ikna edebilirsen kararımdan vazgeçebilirim. Diyelim dağın tepesinde bir uçurum kenarında bir çiçek var. O çiçeği benim için kopartır mısın? Düşüp vücudunun bütün kemiklerinin kırılmasına, hatta ölümüne mal olacak. Bunu benim için yapar mısın? Yüzümü dikkatle inceledi ve sana bunun cevabını yarın vereceğim dedi. Bu cevapla son ümidim de yok olmuştu. Ertesi sabah uyandığımda evde yoktu. Boş bir süt şişesini mutfak masasının üzerine koymuş, altına da bir not bırakmıştı. Sevgilim diye başlıyordu. O çiçeği senin için koparmazdım. Kalbim yine kırılmıştı ve okumaya devam ettim. Çünkü her zaman yaptığın gibi bilgisayarın altını üstüne getirip çökerttikten sonra monitörün önünde ağladığında onu tekrar düzeltebilmem için ellerime ihtiyacım var. Anahtarları her zaman evde unuttuğunu bildiğimden senden önce eve varabilmek için koşmam gerektiğinden bacaklarıma ihtiyacım var.
Arabayı kullanmayı çok sevdiğin halde şehirde hep yolu kaybettiğinden dolayı yolu gösterebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Evde oturmayı sevdiğinden içine kapanıklığını dağıtmak, can sıkıntını hafifletmek üzere sana şakalar yapabilmem, hikayeler anlatabilmem için ağzıma ihtiyacım var. Sabahtan akşama kadar bilgisayara bakmaktan gözlerinin bozulması kaçınılmaz olduğundan yaşlandığımızda tırnaklarını kesebilmem, saçlarında görülmesini istemediğin beyaz telleri ayıklayabilmem, merdivenlerden aşağı inerken elini tutabilmem, çiçeklerin renginin gençliğinde senin yüzünün rengi gibi olduğunu söyleyebilmem için gözlerime ihtiyacım var. Ama seni benden daha fazla seven biri varsa, evet, o uçuruma gidip o çiçeği senin için koparırım bir tanem. Baktım, mektuptaki yazının mürekkepleri yer yer dağılıyordu. Gözyaşlarım mektuba düşüyordu. Mektubu okuduysan ve kalbin ikna olduysa lütfen kapıyı aç canım. Çok sevdiğin susamlı ekmek ve taze sütle kapıda bekliyorum. Koşarak kapıyı açtım. Endişeli bir yüzle ve ellerinde sıkıca tuttuğu susamlı ekmek ve sütle kapının önündeydi. Artık çok iyi biliyordum. Beni ondan daha çok kimse sevemezdi. O çiçeği uçurumun kenarında bırakmaya karar verdim. Bu bir gerçek aşktı. Bu tarz güzel videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.